Merhaba değerli arkadaşlar, ben POMEMRAH Editör. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Çağrı işaretim Tango Alfa 2 India X-Ray Golf. Amatör telsizciyim, ayrıyetten mülakat eğitmeniyim arkadaşlar. Polis adaylarını, özel harekat adaylarını, polis amiri adayları sözlü mülakatlara hazırlayan bir rehberim arkadaşlar. Bugün yine dolu dolu konularla geldik kardeşlerim. Bu videomuzda da amatör telsizcilik alanında bilinmeyenleri, yanlış anlatılanları biz doğrusunu anlatacağız. Bu şekilde bugünkü konularımızı şöyle bir söyleyeyim size arkadaşlar. Rölede kişilerin seslerinin kaydedilmesi suç mudur? Birinci konumuz bu. İkinci konumuz Roger konusu yine. Bu konuyu biraz abartan arkadaşlar olabiliyor kullanıp. Onu söyleyeceğim. Bana da işte Aselsan telsizde Roger nasıl girilir bilmem ne sorular geliyor. Bunlardan sıkıldım. Bu tür sorulara cevap veresim var. Onu bahsedeceğim. Şimdi bu bir de gruplarda paylaşılan böyle saçma, gereksiz bir paylaşım var. İşte radyo amatörü nedir? Yok rozetçi değildir, Roger'cı değildir, bilmem ne değildir diye boş boş konuşan fosiller var. Bunlara cevap vereceğiz. Bir de süs verme suçuna değineceğiz. Bu herkesin çok merak ettiği ve bazılarının kendi çıkarına kullandığı, başkalarına iftira attığı bir konu. Mesela polis süsü verme konusu. Bu konuda da görüşlerimizi belirtip kanuni yolunu anlatacağız. Kısa ve öz bir şekilde. İzlerseniz yararınıza olur. Söyleyeyim. Arkadaşlar, röle kayıt konusu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fosiller beni dinlemesin. Onlar şuradan çıkış yapsın. Fosillere ben bir şey söylemiyorum. İçi geçmiş ve işi bitmiş o kişiler. Onlar beni dinlemesin. Genç arkadaşlarım dinlesin. Yeni amatör telsizciliğe başlamış ve başlayacak olan kardeşlerim dinlesin. Bu arada niye yüzünü göstermiyorsun diyenler var. Korkuyor musun diyenler var. Diğer videolarda eşkalimi çizebilirsiniz arkadaşlar. Bilerek yapıyorum. Gıcık etmek amacıyla bazılarını. <laughs> O sebeple söyleyeyim. Şimdi rölede kayıt mevzusu arkadaşlar. Rölede bir dernek mensubu kendi rölesinde kayıt yapabilir mi? Veyahut bir başka amatör başkasının görüşmelerini kaydedebilir mi? Amatör telsizcilik yönetmeliğinde bu tabii ki düzenlenmiştir arkadaşlar. Benim araştırdığıma göre genel olarak kanuni açıdan bakıyorum. Siz de araştırabilirsiniz veya yanlışım varsa yorumlarda yazın. Biz de insanız, bazen yanlış düşünebiliriz ya da araştırmalarımız farklı çıkabilir. Ama eminim ben arkadaşlar. Şimdi iki kişinin görüşmesi var diyelim.
Bu dijital görüşme olabilir. Biliyorsunuz public görüşme var, yani halka açık, herkesin duyduğu. Bir de özel görüşme var. Özel görüşmelere bir şekilde erişip onu kırıp dekode edip o kişilerin görüşmelerini alıp paylaşmak bence suçtur ve kanuna göre de suç teşkil eder. Araştırabilirsiniz. Diyelim herkesin duyduğu analog röledeki konuşmaları. Onları almak suç olduğunu düşünmüyorum. Mesela bazı dernek başkanları veya dernek üyeleri, yönetim kurulu üyeleri işte senin sesini aldım şuraya vereceğim buraya vereceğim diyormuşlar. Bana mesaj geliyor, bunu kullanabilirim abi falan. Paylaşabilir diyebiliyorum. Kullanabilir çünkü herkes duyuyor orada. Gizlilik yok. Bir gizlilik ihlali yok. Öyle düşünüyorum ben. Hep sizin istediğiniz dilden konuşamam. Ben doğrusunu konuşurum. Ben insaflı bir insanım. O yüzden arkadaşlar bu şekilde söyleyeyim. Bildiğim kadarıyla öyle. Çünkü araştırdım. Bu şekilde bilgi edindim. Araştırmaya açıktır. Yanlışım varsa yazın. Örneğin telefon konuşmaları. İki kişinin duyduğu, yani kişinin arasında üçüncü bir şahsın duyamayacağı görüşmeleri alırsanız telsiz olur, telefon, bu suçtur diyebiliyorum. Diğer konuların suç olduğunu zannetmiyorum. Herkes duyuyor çünkü. Şöyle örnek vereyim. Dışarıda fotoğraf çekmekle bir kişinin evinin içinde fotoğraf çekmeyin yasal yolları bellidir. Yani özel hayatın gizliliğine girer başkasını kendi evinde çekmek. Ama dışarıda fotoğraf çekmek yasak değildir. Özel hayatın gizliliğine girmez arkadaşlar. Diğer konumuz amatör kimdir? Amatör şudur budur diye böyle imalı paylaşım yapanlar hakkında. Bana mesajlar geldi, o paylaşımları gördüm. Çocukça paylaşımlar. Radyo amatörü kimmişmiş? İşte rozet takmazmış. Şöyle şöyle yürümezmiş. İşte ne bileyim çağrılarda kısa kelimeler kullanmazmış. Bilmem neymiş. Yönetmeliğe bakmadan cahilce paylaşımlar diye addediyorum ben onları. Arkadaşlar burası Amerika değil. Burası Türkiye arkadaşlar. Bozkurt yurdu. Türkiye'de zaten bizim amatör telsiz yönetmeliğimiz nedir bilirsiniz. İçeriğini okuyor. Ne yazar orada? Amatör telsizci yazar. Yani baskın bir ifadeyle radyo amatörü bilmem, radyoculuk, işte devrecilik bilmem, bunlar yazmaz. Yazmaz. Ben baktığım kadarıyla hani yorgunum, yeni geldim, hemen video çekeyim dedim. Hatam olabilir. Yani amatör telsizciliğe vurgu yapar arkadaşlar. Açık net şekilde.
Ya bırakın bu batı özentiliğini. Tamam, yabancı misafiriniz geldi veya onların dilinde telsiz görüşmelerinde o konuyu radyo amatörü diye anlatabilirsiniz. Bir şey yok, sıkıntı yok. Radio, radyo tarzı İngilizce'de. Walkie talkie amatör telsiz. Bilim ham radyo bilmem ne. Karıştırmayın oralarını. Aynı Kemal Sunal işine döndü bu iş gerçekten. <laughs> Yani işte rozet takmazmış. Ya kardeşim bırak, millet ne yapıyorsa yapsın ya. Rozet takmak nedir? Rozet bir kuruma mahsus bir şey değildir ya. Rozet dedikleri ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir metal metal. Adam buraya takar, beline takar. Ya şu gençleri sıkmayın. Zaten biraz kullanıp bırakacak onu ya. Biz de yaptık, biz de bıraktık. Ne yazıyor ama rozette bir bakın. Telsiz operatörü ya da amatör telsizci. Çağrı işareti yazıyor. La tamam işte adam kamu görevlisi olmadığını iddia ediyor. Çağrı işareti var. Telsiz operatörü olduğunu söylüyor. La ne, la bunun neresi suç kardeşim? A geri zekalı, a beyinsiz. Ya beni böyle konuşturuyorsunuz arkadaşlar. Yani fosil bunlar, fosil. Artık içleri günleri geçmiş bitmiş takılacak. Birilerine amirlik yapacak yer arıyorlar. Kardeşim sen oranın buranın başkanısın. Bak iyi dernekler var. Lafım yok. Gerçekten. Beni de seviyorlar. Beni anlıyor onlar zaten. Onlar benim kusuruma bakmaz. Ben sadece bu iş böyle abartanlara söylüyorum. Bunların devri bitti. Bu fosillerin devri bitti yani. Bu böyle kafası hep geriden gelen, hiç ileriyi görmeyen, kendini yenilemeyen kişilerin yani bu alandaki devri bitti yani, onu söyleyeyim. Öyle gençlere yaftalamak, işte gençleri böyle kötü yanlış cız şşt, aman sakın. O cız cız dokunma ona. O öyle yapılmaz, bu böyle. Ben şu kadar yıllık ama bitti, devriniz bitti. Bunu gerçekten aklınıza sokun. O tarz kişilerin bu amatör telsizcilik alanında devri bitti. Genç nesil, yeni nesil bizi takip ediyor. Bizden gerçek bilgiyi ediniyor. Özgür amatör telsizcilik tabii ki kanunlara ve yasalara bağlı kalarak amatör telsizcilik çerçevesinde, yönetmeliği çerçevesinde arkadaşlar. Şimdi işte devre yapabilirmiş bilmem ne. Git o zaman elektronikçi de çalış. La adam telsizi kullanabilir, devre de yapabilir. Orada bakın doğrusunu söylemek gerekirse her sene çıkan soruya çalışıp böyle yüksek puan alıp alt tarafı bir belge alan bazı kişiler kendilerini bu hobinin amiri zannediyor.
Sıkıysa çalışsana konu. Hadi bakalım. Hadi sıkıysa KPSS ile gir bu sınava. Orada hazır sorular var. Onu çalışmakla, cevaplarını ezberlemekle. Üf, ben amatör telsizciliğin amiriyim. Vay be. İşte böyle. Ben işte afetçiyim, şuradayım, bilmem ne. Vay. <laughs> Güldürüyorsunuz, komik. Şimdi diyorlar ya amatör telsizci kardeşlerimize kendine polis süsü veriyor. Kendileri böyle polis yeleği gibi yelekler giyiyorlar, tamam mı? Mavi bir şekilde. Şöyle onların buralarında şey vardır. Reflektörler vardır. Burada hani polis yazar ya, onlar da işte dernek ismi vermeyeyim şimdi, böyle yazıyor. Arkada da böyle bu şekilde yazıyor. Ellerinde Aselsan 4011. Üf, yakmışlar cigaraları. Havalarından geçilmiyor. Hele bir de jipleri varsa dat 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 woo diye böyle bir çalıyorlar. Üf, sanırsın şey Cumhurbaşkanlığı koruma. Ama siz kardeşlerimize şunu bir belinde buranda taşımayla kendine polis. Lan yürü git şimdi, kardeşlerim de izliyor beni. Küçük kardeşlerim. Ağzımı bozmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar diğer konumuz bu süs verme suçu. Kanunda var mı arkadaşlar? Şu bardağımızı şuraya alalım. Mouse'umuzu hemen şuradan bakalım. Şimdi bunu abartıyorlar. Süs verme suçu diye bir şey yok. Benim araştırdığım, bildiğim kadarıyla. Ha şöyle var. O farklı konuyla alakalı, ona girmeyeceğim. Kimseye de yol göstermek, bazı şeyleri öğretmek istemiyorum. Yanlış yönde kullanır diye üstün körü anlatacağım. Şimdi bakın, hep ben kanunla konuşurum. Onlar gibi böyle safsata yaymam. Onlara desen gibi hadi belgesini. Zaten bu yüzden sizin üzerinize geliyor. Kardeşim madem bu böyle, bana bir kanundan maddesini söyle. Hemen pepererler böyle. Pepe de diyorum ben onlara gerçi. Bakın ben size açıklayayım kardeşlerim. Kamu görevini yerine getirmeyen, çalışma fiilinin sonucuna ulaşması için üstlenilen görevin tamamlanmış olması şartı aranmaz diyor. Teşebbüs aşamasında kalması ile suç tamamlanmış olur. Bir kişi bir şeye teşebbüs ettiyse bu suç tamamlanmış oluyor. Bu kamu görevlisi, yani kamu görevini usulsüz üstlenme suçundan bahsediyorum. Bu nedenle fail kamu görevlisi olmamalı veya üstlenmek istediği kamu görevini yapmayı yetkili ve görevli bulunmayan bir kamu görevlisi olmalıdır diyor. Yani arkadaşlar bu şekilde. Suçun oluşması için burası çok önemli, iyi dinleyin. Yalnızca memuriyet sıfatının değil, kamu görevinin üstlenilmesine teşebbüs edilmesi gerekir. Bir başka ifadeyle suçun oluşması için failin kendisine yalnızca memur süsü vermesi yetmez. Duydunuz. Ayrıca üstlenilen görevin yapılmasına kalkışması gerekmektedir.
Süsçüler. <laughs> Vallahi birilerine benzemek istemiyorum ama <laughs> neyse. Yani neyse, anladınız siz. Yoklama alacağım da işte taklit yapıyor diyecekler. Gerçekten bazılarının yoklamasını alacaksın. Vallahi arkadaşlar gülüyorum. Komedi bunlar. Şimdi yasa gerekçesinde düzenleme ile kamu görevinin hukuka aykırı bir şekilde üstlenilmesinin suç olarak tanımlandığı ifade edilmiştir. Sözü edilen suç hukuka aykırı şekilde kamu görevini yerine getirmeye teşebbüs etmek ya da bu görevden ayrılması durumunda kendisine bildirilmiş olunmasına rağmen kişinin görevini sürdürmeye çalışması suretiyle oluşmaktadır diyor. Bu nedenle suçun oluşması için göz önünde bulundurulması gereken kişinin kamu görevinin verdiği yetkileri kullanmaya teşebbüs etmesidir diyor. Bunu açık bir şekilde ifade etmeyeceğim. Yanlış yöne çekenler olabilir. Kanunu okudum ben size. Araştırabilirsiniz. Bu şekilde kamu görevini üstlenme suçu. Yani arkadaşlar ben bu telsizi taşıdığım zaman isterse 1000 kişi bana polis desin, isterse 1000 kişi bana polis süsü veriyor desin, oraya buraya şikayet etsin. Eğer ben gerçekten bir yere gidip çay çorba içmiyorsam, ben polisim demiyorsam, teşebbüs var burada bakın. Ben polisim dedim diyelim. Bak burada teşebbüs yok. Bak size bunu bile söylüyorum. Bu anladığıma göre bu yazıdan. Yanlışım varsa söyleyin. Hani araştırabilirsiniz. Diyelim bana çay ver bakayım, oradan içtim. Mesela ondan sonra parayı vermedim. Bu teşebbüs ettim mi? Etmiş oluyorum o zaman ve o zaman suçu oluşuyor arkadaşlar bu yazıya göre. Teşebbüs çok önemli arkadaşlar burada. Kendinizi hiçbir şekilde kamu görevlisi olarak göstermeyin, tanıtmayın. Kamu görevini usulsüz üstlenmeyin. Bu suçtur. Bu şekilde menfaat elde eden şerefsizdir, kansızdır, namussuzdur. Ben ki bunu üstlendiysem şöyle diyebilirim, bak açık net ifadeyle ben bunu çoğu kez ben işte beni çekemeyen kişiler tarafından kendini polis gösteriyor diye şikayet edildim. Kaç kere soruşturma yedim. Bir şey geldi mi başıma? Gelmedi. Salak çünkü karşıdaki kişiler. Böyle bir şey yapmadığım için ellerinde delil olmayınca ki yapmıyorum. Yapsam yaptım derim. Ben bunu savcılıkta savcıya dahi dedim. Karakolda polise dahi diyorum. İstesem derim yani. Ne olacak? Alt tarafı ne olacak? Tamam. Birkaç yıl suçu var. 2 yıl mıydı? 3 yıl mıydı? Bir şeydi hatırlamıyorum ama. Yani kafam attı derim. Ben Karadenizliyim kardeşim. Bir şey yapmadım demem. Yani beni artık delirtirler. Boyuna şikayet ediyorlar ya. Yaptım derim. Ne derim? CMK 90'a göre orada benim can tehlikem vardı. Şurada şu bacımızı işte Şahıs bıçaklayacaktı. Aldım telsiz elime. Dur polis dedim. Kaçırdım, onun canını kurtardım. Derim ne oldu, ne oldu şimdi? Ha, yine bir bok elde edemediniz affeder. Kızdırıyorlar artık beni ya. Neymiş POMEMRAH? İşte Emrah kendini polis göz. La geri zekalı, ben onun yollarından geçmişim. Hak etmişim zaten ben onun, ama hak ettiğim halde ben bunu üstlenmiyorum. Ama kalkıp böyle iftira atan şerefsizler, kansızlar, otostop çocukları oluyor. Sen hayatında mülakata girmemişsin. Sen süs veriyorsun lan. Sen süs veriyorsun. Bize öyle diyenler var ya, caddede böyle komando pantolonunu giyip beline telsiz takıp dolaşan tipler. Allah nasıl gösteriyor? Allah'ım ya Rabbim, gerçekten valla Allah'ın sopası yok. Şimdi bize şöyle yapıyor böyle yapıyor diyenler, iftira atanlar kendileri yapıyor. Videolarını da çekeceğim ha, gizli gizli. Ben telefonla konuşuyor gibi yaparım. Adamın videosunu, resmini çekerim. Ruhu duymaz. Sonra bir anda yayınlayıveririm. Herkes akkara görür. Vallahi belgesel yaparım. Bak ciddi söylüyorum. O sebeple arkadaşlar şunu da açık net ifadeyle söyleyeyim. İsteyen istediği yere söylesin ya da araştırmakta özgürdür. Yani söyleyeyim. FETÖ'cüler tarafından benim sayfamı takip eden bir FETÖ'cü şu an yurt dışında tehdit edildim. Telefonda adama ben neler dedim, hangi kurumda olduğumu söyledim. Bak ne söyledim, o kurumun ismini vermeyeceğim. Bunu kim dinledi? Savcı dinledi. Suç olsa beni atardı içeri. Gel bakalım sen niye kendini böyle ithamda bulunuyorsun. Ben şu kurumdayım dedim. Kusura bakmayın, özür dileyerek söylüyorum. Götün yerse geleceksin, beni alacaksın burada dedim. Öyle yurt dışından konuşmayacağım dedim. Gelebildiler mi? Gelemediler. Gelemezler. Gelse de sıkıntı yok. Ya ben bu işleri görmüşüm, geçirmişim. Birçok şey anlatamam burada. Arkadaşlar kimseyi böyle normal boş vatandaş zannetmeyin. Ben arkasında hukuki bir dayanağım olmayan konuda konuşmam. Ben savcının yanında da böyle konuşmuşum. Jandarmada da, poliste de. Her şekilde ben telsimle girmişim. La ben bazı şeyleri aşmışım. Artık bu konuda bana baskı yapmasın kimse. Kamu görevlisi olarak gösteriyor. La göstermiyorum kardeşim. Gösteren şerefsizdir dedim. Ha ben şöyle yapabilirim. Ben bu telsizde geziyorum. Sen beni o bu zannediyorsan, tipim öyleyse, hilal bıyığım da var zaten. Ya o senin sorunun. Ne yapayım ben? Ha suçlu görür beni, kaçar ya da bir suça teşebbüs eder. Belki caydırıcı usulüyle vazgeçebilir. O zaman da gurur duyarım. Bu böyledir. Ya ben bu işi sadece bunun için yapmıyorum. Ben bunu taşımadığım zaman bile karşıdan kişi gördüm benim maskesini çekiyor ya. La biz kamu görevini usulsüz üstlenen kişi değiliz. Bir yerlerde çay çorba içip öyle şerefsiz değiliz. Bu kişileri aranızdan ayıklayın. Şikayet edin ama elinizde delil varsa. Ama ona buna bana gerçekten benim gibi olan kardeşlerime çamur atmayın ya.
La geçen gün yangın oldu Bartın'da. Biz polis arkadaşlar geldi. Elimde aha böyle ya. La bu götler gezemiyor, affedersiniz, kusura bakmayın, ağzımı bozuyorum artık, benim burama kadar çıkardılar iftira ata ata. Elimde telsiz. Yanımda komiser, siviller, böyle dolaşıyorum ya. Boşaltın burayı falan diyorlar böyle bu şekilde. Biz yanındayız. Bir yandan da amatör telsizimiz tabii, amatör frekansımız açık. Süs vermiyoruz. O an oradan geçiyorduk. Bizim kendi kanalımızı dinliyoruz, amatör kanalı. Denk geldik, o arkadaş da bizim arkadaş çıktı orada yanan. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Polis gel buraya, işte sen şöyle böyle dedi mi demedi. Bizi biliyorlar artık. Biz kendimizi ispat etmişiz. Devletin kaydında bazı şeyler var bilmediğiniz, anlattıklarımız, ifadelerde. Yani insanlar biliyor, artık çevre biliyor. Bizi amatör telsizcilik kategorisine koyup böyle sokakta gezen boş insan zannetmeyin. Biz de kendimizi bir şey olarak göstermiyoruz tabii ki ama herkes haddini bilsin arkadaşlar. İnsanlara çamur atmayın. Biz kendimizi kamu görevlisi olarak göster. Olsam da oldum demem zaten. Bakın ciddi, gizli bir şey olsam, açık bir görevli olsam bunu açık ve gizli olsa dahi söylemem. Gizli zaten söylenmez. Açık bir şekilde açık olan şey yine söylemem. Başkaları hava atar mesela. Öyle de değiliz. Hiçbir şekilde. Ya ben bunları artık ayırt etmiş bir insanım. Bakın 32 yaşındayım. Çocuk değiliz. Ya bu şeylerden insanın üzerine gelmeyin. Benim ve başka kardeşlerim. Bunları aşın artık. Bunları aşamayan insan kişilik bozukluğu yaşar. Kendisi bir şeyleri yapamadığı için çekememezlik vardır. Takıntı vardır. Bir psikoloğa görünün. Yoksa ben sizi tedavi edeceğim. Gerçekten bu şekilde videolarla buradan. Konularımız bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın, başınızı ağrıttım belki. Ama bazı kardeşlerim de bunlara ses çıkaramadığı için benim videolarımla onlara anlatmış oluyor ve helal olsun be, konuştu gene diyor. Bizim söyleyemediklerimizi söyledi diyor. Onlar da seviniyorlar. Gerçekten çok iyi mesajlar alıyorum. Bırakın. Çekemeyenler dislike atacak. Hatta bu arada diyelim, dislike'çılar burada mısınız? Tamam. <laughs> Hani diyor ya Sedat Peker, onun taklidini tabii ki yapmıyoruz. O şahsa özenmiyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir devlet görevlisine atıfta bulunmuyoruz. Hiçbir şekilde o tarz videolara özenme veya atıfta bulunmuyoruz. Onun çektiği videolardan daha önce videolarım vardır bilirsiniz. Derneklerle alakalı bazı yaşadığım sıkıntılar. Tarzım aynı, konuşmam aynı, her şeyim aynı arkadaşlar. Değişmiş değilim, birilerine özenmiyorum. Ama gerçekten bazı şeylerde bizi izleyenler var, çekemeyenler. Onların tabii ki o tarz şekilde bir yoklamasını alıyoruz. Roger'cılar burada mısınız? Tamam. Süs veriyor diyenler, siz de izliyor musunuz? Tamam, sizi unutmadım. <laughs> Evet.
Ya böyle işte arkadaşlar. Bazılarına birileri böyle bu şekilde anlatması gerekiyor ki insanlar doğrusunu öğrensin ve bazıları da kendilerini kral zannetmesin. Yani her zaman doğruyu bilenler, insanlar görüyorlar bunları. Başka konumuz arkadaşlar, bu Roger konusunda bana mesaj atan kardeşlerim var. Diyorlar ki Emre abi işte kaç gireyim Roger kullanacağım falan simplex frekansta veyahut ben bunu programla mı yapacağım şöyle. Kardeşim ya vallahi sıktınız artık. Ben kimsenin tersine Roger girmiyorum, buna teşvik etmiyorum. Bu kullanılabilir mi kullanamaz mı konusunu açıkladım diye beni bu konuyla şey yapmayın, anmayın. Yani doğru şeyleri anlattık. Bugün başka bir konu anlattım. Ben şimdi öyle mi oluyorum? Şimdi kendiniz yaparsınız. Bunu yapamıyorsan zaten sen 90-100 aldıysan sınavdan yanlış. Alt tarafı bir program çok basit. Orada Roger yazıyor. Tik işaretleyeceksin. Frekans yazıyor. Frekansta da zaten o Roger tikini işaretleyeceksin. Ana ekranda da orada Roger numarasını yazacaksın. Deneyeceksin. Güzel melodi çıkarsa Cıcır 5'li ton diye geçiyor. Telsizden basacaksın, dinleyeceksin. Hoşuna gittiyse o şekilde kal. Gitmediyse değiştireceksin. Ben genelde o şekilde yapıyorum. Basit bir program. Yani zor değil. Yardım etsinler. Ben kimsenin telsizine uzak bağlantıyla dahi olsa program atmaya karşıyım. Atmıyorum. Sonra telsizimi bozdu diyen bazı şerefsizler çıktı daha önceleri. Kendi istediği programı şöyle yap böyle yap. Bak şuna da kızıyorum. Benim telsizime yardımcı olur musun? Program atacağız. Şunu atacağız. Bu daha uygun diyorsun. Yok yok bunu atalım bunu atalım. La bozulur bozulur diye tamam onun dediğini yapıyorsun. Bu sefer bozuluyor seni bozdu diyorlar. Öyle şerefsizler var. Birkaç firmayla da takışmışlar. Geçen gördüm. Ona firmaya da bilindik bir firma. İşte telsiz vermiş firma buna. Telsiz almış, satın almış. Demiş ki bu telsiz bozuk. Adam 30 gün mü ne kullanmış bilmiyorum, yalan olmasın. Sonra bozuk demiş. İftira atmış firmaya. Böyle kansızlar var. O yüzden kimsenin telsizine uzaktan müdahale etme gereği duymuyorum. Etmem de zaten. Herkes kendisi yapsın. Allah akıl vermiş. Ben bugüne kadar ne fosillerden bir şey öğrendim ne başkasından. Hep kendim araştırdım. Açın bakın, internet var. Deneyin, yapın. Deneme yanılma yöntemi her işte sizi başarıya götürür. Bırak bozulsun. Yazılımla telsiz bozulmaz. Sadece doğru yazılım atınca düzelir. Elektronik aksama bir şey olmaz. Onu geçtim. Telsizime ben işte tel takıyorsun. Niye öyle antenler deniyorsun? Cihazı yakarsın diye bazı bağnazlar, fosillerden iş öğrenenler vardı. Kendisi araştırmadan. Öyle bağnaz tipler vardır bazı yerlerde bilirsiniz. Ağzı açık dinlerler sizi.
Onlara rağmen ben cihazıma tel takardım, bobin atardım. La deneme yanılma ya. Ampulü bulan kişi ya da bir elektriği bulan kişi ya da telefonu bulan kişi bunu denemeseydi bulabilir mi? Bulamazdı. Ondan bundan mı baktı? Yok. Bir şey deneyeceksin, belki iyi bir şey bulursun. Korkmadım, denedim. Yandı mı ters? Hiçbir şekilde yanmadı ya. La bunlar neyse, boş ver. Vallahi sıkılıyorum artık, uğraşmak istemiyorum bu tarz insanlarla. Bazı gruplarda bana yöneticilik vermeye çalışan ve isteyen kardeşlerim varmış amatör telsiz gruplarında. Sağ olun, Allah razı olsun kardeşlerim. Şu an yoğun olduğum için bu tür şeyleri yöneticilik falan kabul etmiyorum. Artık bu tarz konulardan da sıkıldığım için herkes kendisi paylaşımını yapsın. Zaten herkes yöneticilik yapabilir. Ben artık sıkıldım bu tarz işlerden, insanlarla uğraşmaktan, insanlarla yani böyle disiplinizi altına almaya çalışmaktan, bir şeyler anlatmaktan yoruldum yani. O yüzden teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buradan onları teşekkürümü de belirteyim. Bilindik bir sitenin yöneticisi kardeşimiz var. Onlarla da ortak bir yayın yapacağız bu konular hakkında. Onu mutlaka kaçırmayın. <laughs> Asıl orada kopacak iş. Onu mutlaka bekleyin. Kanalımı takip edin. Konular bu kadar. Eğer çekmemi istediğim bir konu varsa video o konu hakkında yoruma yazın kardeşlerim. Bekliyorum mesajlarınızı. Olumlu, olumsuz yorumlarınızı. Korkanlar yazmasın. Fosillerden korkan, vay dernekte beni kötülerler, şuraya yorum atmıyorum diyenler bana yazmasın. O kişilerle benim işim olmaz. Onlar da beni dinlemesin. Cesur olan, yiğit olan, ben Türk'üm diyen, ben Müslümanım diyen insan doğru konuşan insana destek verir. Korkmaz. Korkuyorsa soyunda, cibiliyetinde, hamurunda korkaklık vardır. Hainlik vardır arkadaşlar. Tamam. Ona buna bel bağlamayın. El de bağlamayın. Yiğit olun, cesur olun. Adam desinler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın kardeşlerim.